Pas Tutmaz Oyuncu ekranlarından herkese merhabalar. Her zaman olduğu gibi yine birbirinden güzel ve de ilginç oyunların yer aldığı bir Steam indirim videosu ile beraberiz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoya beğeni atmayı ve de yorum yazmayı unutmayın dedikten sonra oyunlara geçiyorum. İyi seyirler. After Us, yıkım sonrası bir dünyada geçen atmosferik bir macera platform oyunu. Oyunda yaşamın ruhu Gaia'yı kontrol ederek yok olmuş bir gezegende son hayvan ruhlarını kurtarmaya ve dünyaya umut tohumları ekmeye çalışıyorsunuz. Unutulmuş şehirler, kurumuş ormanlar ve paslanmış makineler arasında geçen After Us, platform unsurlarıyla çevre etkileşimini birleştiren ve görsel anlatımıyla da duygusal bir deneyim sunan güzel bir yapım. Geçmişlerinden kaçan üç eski suç ortağı gözlerini dev robot dövüşlerinin en büyük arenasına dikiyor. Wolfstride sıra tabanlı taktiksel dövüşleri ve R P G öğelerini bol diyaloglu hikaye anlatımıyla harmanlayan siyah beyaz görselliğe sahip bir macera sunuyor. Oyunda koca bir meki yöneten ekipten biri olarak dövüşlere hazırlanıyor, parçaları geliştiriyor, sponsorlarla anlaşıyor ve siyah beyaz bir dünyada her biri ilginç karakterlerle etkileşime giriyoruz. Özel dedektif Pierce, Birinci Dünya Savaşı sırasında tüm ekibini kaybetmiş ve de travma sonrası stres bozukluğu yaşamaktadır. Bir gün birisi kızının, damadının ve torununun yanarak öldüğünü söyler ve dedektif Pierce'tan bunu araştırmasını ister. Olayı araştıracağımız yer ise binbir türlü gizemi ve belayı içinde barındıran Darkwater denen bir kasabadır. Gizem, gerilim ve yer yerde aksiyon anlarına tanık olduğumuz Call of Cthulhu, H P Lovecraft temasını ya da gizem oyunlarını sevenlere güzel bir alternatif olabilir. Warhammer kırk K Boltgun adından da anlaşılacağı üzere Warhammer evreninde geçen oldukça başarılı bir retro F P S oyunu. Boltgun, uzak bir dünyadaki kaos güçlerini yok etmek için gönderilen talihsiz bir uzay denizcisi olan Malum Kade rolünü bizlere veriyor. Kendini gizemli bir adada bulan bir yabancı olarak eve dönüş yolunu bulmak için sıra dışı bir dünyaya adım atmaya hazır mısın? Cassette Beasts, sıra tabanlı dövüş, yaratık evrimi ve keşif unsurlarını birleştiren retro tarzda bir R P G oyunu. Kaset çalarına kaydettiğin yaratık formlarına istediğin zaman dönüşebilir, yeteneklerini kullanabilir ve savaşta taktiksel avantaj sağlayabilirsin. Üstelik iki karakterin formunu birleştirerek yepyeni hibrit canavarlar oluşturmak da mümkün. Yıkılmış bir dünyanın kalbinde yere gömülü devasa bir kule ve onun gizemli sırları. Tower of Time klasik C R P G derinliğini modern taktiksel savaş sistemleriyle birleştiren hikaye odaklı bir R P G oyunu, kadim bir kehanetin izinden giderek bu kuleye adım atıp her biri benzersiz geçmişe, yeteneklere ve çatışmalara sahip kahramanlardan oluşan bir ekibi yönetiyoruz. Devil May Cry beş dördüncü oyundan beş yıl sonrasını konu alıyor. Dante, Nero ve yeni gelen bir karakter olan V'den oluşan bu üçlüyle dünyaya kaos getirmeye çalışan Urizen adlı bir iblise karşı mücadele veriyoruz. Devil May Cry beş bence son yıllarda çıkmış olan en iyi hack and slash oyunu olabilir. The Signifier Director's Cut, yapay zeka ve bilinç teması üzerine inşa edilmiş bir gerilim oyunu. Bir dedektif olarak zihin ve gerçeklik arasında gidip gelerek bir cinayeti çözmeye çalışıyorsunuz. Rüya, anı ve gerçeklik katmanları arasında geçiş yaparak bilinçaltının derinliklerine iniyorsunuz.
Takım odaklı taktiksel bir F P S oyunu olan Due Process'ta her maçta rastgele oluşturulan haritalarda maçlar yapıyorsunuz. Strateji ve koordinasyonun kritik olduğu bu oyunda ekibinle birlikte plan yap, düşmanın taktiğini çöz ve operasyonu başarıyla tamamla. Retro fütüristik görselleri, yıkılabilir ortamları ve de akıcı oynanışı ile Due Process takım odaklı F P S oyunu severlerin ilgisini çekebilir. The Quarry seçimlerimize göre bizi farklı sonlara götürebilen sinematik oyun deneyimlerinden biri. Gittikleri yaz kampında doğaüstü yaratıklar ve şiddet yanlısı yerel halk arasında geçirdikleri son gecede hayatta kalmak zorunda olan dokuz gencin yaşadıklarına şahit oluyoruz. Oyunda verdiğiniz her karar hikayeyi ve karakterlerin kaderini etkileyebiliyor. Bir P V P oyunu olan Friends versus. Friends'te teke tek, ikiye iki ya da üçe üç kapışmalara çıkıyorsunuz. Silah, tuzak veya lanet gibi farklı türlerde kartları kullanarak desteler kurup maç içinde bunları kullanabiliyorsunuz. Ayrıca kartlara seviye atlatarak daha etkili olabilmelerini sağlama imkanınız da var. Animasyon kalitesi, günümüz oyunlarına hala taş çıkaracak görsel seviyesi ve de western atmosferini bize olağanüstü bir şekilde yansıtmasıyla R D R iki şüphesiz tüm zamanların en iyi oyunlarından biri. En azından teknik olarak. Oyun dünyasına Arthur Morgan gibi baba bir karakteri kazandıran oyunda artık sanayi devrine girmeye başlayan Amerika'da bu döneme ayak uydurmakta zorlanan bir dolandırıcı çetesinin başından geçenlere tanık oluyoruz. Efsanevi Ghostbusters evrenine adım at ve proton silahını kuşan. Spirits Unleashed dört kişilik co-op odaklı bir aksiyon macera oyunu olarak hem hayalet avcılarını hem de hayaletleri oynama fırsatı sunuyor. Oyunda ister yeni bir Ghostbuster olarak klasik ekipmanlarla hayaletleri yakala, istersen de doğaüstü bir ruh olarak ortalığı karıştır. Avcı tarafı hayaletleri takip edip tuzaklara düşürmeye çalışırken hayalet tarafı ise korku salarak görevleri sabote ediyor ve haritada kaosa neden oluyor. Kıyamet sonrası bir dünyada hayatta kalmaya çalışan farelerin son umudu sensin. Ratropolis gerçek zamanlı strateji, kule savunması ve kart destesi oluşturma mekaniklerini birleştiren benzersiz bir şehir kurma oyunu. Küçük bir yerleşimle başladığın bu macerada kartlarla binalar inşa et, birlikler topla ve şehrini vahşi yırtıcılardan koru. Aç bir posum, kocaman bir pizza ve hepsini korumaya çalışan bir ordu dolusu polis köpeği. Pizza Possum gizlilik ve çılgınlık dolu arcade tarzı bir aksiyon oyunu. Minik ama obur bir posum olarak amacım basit, yemek yemek. Sessizce sız, pastırmaları kap, pizzaları mideye indir ve alarma yakalanmadan kaç. İster tek başına istersen bir arkadaşınla yerel co-op modunda oynayarak bu lezzetli soygunu birlikte gerçekleştirebilirsiniz. Bir kadının sorgu videoları, kaybolan bir adam ve eksik parçalarla dolu bir hikaye. Her Story oyuncuyu dijital bir dedektif rolüne sokan interaktif bir suç çözme oyunu. Oyunda bin dokuz yüz doksan dört yılına ait eski bir polis veri tabanına erişiminiz var. Karşında yüzlerce kısa video klip, hepsinde de aynı kadının farklı zamanlarda verdiği ifadeler mevcut. Oyundaki tek aracın ise kelime arama sistemi. Doğru kelimeleri yazarak bu parçaları bulmalı, izlemeli ve olayların ardındaki gerçeği kendi aklınla çözmelisin.
Evet dostlar, bir indirim videosunun daha sonuna geldik. Umarım gösterdiğim oyunlar ilginizi çekmiştir. Videolarımdan haberdar olmak için tek yapmanız gereken şey kanalıma abone olup bildirimleri açmak. Bir sonraki videoda görüşene dek diyelim, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.